Değerli arkadaşlar, bir kez daha Silivri'de arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Bugünkü ziyaretimizde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu, değerli arkadaşımız Mehmet Ali Çalışkan'ın yanı sıra kadın tutuklu olan arkadaşlarımız Ceyda Kıryak, Fatoş Pınar Türker, Elif Güven, İpek Elif Atayman, Güldem Şık ziyaret ettiğimiz arkadaşlarımızdı. Ayrıca Ayşe Barım'la da Grup Başkan Vekilimiz Ali Mahir Başarır görüştüler. Bugün tabii Bakırköy Kadın Cezaevinde geçen hafta ziyaret ettiğim Esila'nın hakim karşısına çıktıktan sonra Arda ve Mehmet'le birlikte 37 gün sonra serbest kaldığı haberini de biraz önce öğrenmiş durumdayız. Bu serbest bırakmadan dolayı ne Esila, ne ailesi, ne bizler, ne Türkiye'de kimse aman ne iyi yaptınız, ne doğru yaptınız, teşekkür ederiz diyecek halde değiliz. Çünkü bir gün bile yatmayacak, iddia edilen suçtan ceza alsa da daha önce herhangi bir suçu olmamış, cezaevinde bir gün bile yatmayacak gençleri 37 gün boyunca cezaevinde tutmak. Burada bir gün bile yatarı olmayan suçlardan genç arkadaşlarımızı bayramda ailelerinden ayırmış olmak yeterince ayıp zaten. Bu ayıptan 37 gün sonra dönüldüğü için ki o 37 günün hesabını kim verecek? Tutup da kimseye teşekkür borçlu falan değil hiç kimse. Bunu bir görelim. Yaşanan bir utançtır ve büyük bir ayıptır. Mussolini'nin ön infaz yöntemidir. Herkes yargılanırken masumdur, masumiyet karinesi vardır. Daha sonra ceza alırsa itiraz hakkı vardır. Bütün her şey biter, kesinleşirse uygun olduğu kadar, gerektiği kadar infazını yatar çeker. Kimse daha suçlama aşamasında, daha iddianame bile ortada yokken ön infaza tabi tutulamaz. Bunu yapanlar diktatöryel rejimlerdir. Tutuklama çok istisnai bir tedbirdir. Hatta bazen tutuklanan kişiyi korumak içindir. Bir trafik kazasına karışır, ölümlü kazadır, duygular çok yüksektir. Tutuklanan kişinin kendi can güvenliği açısından bile tutuklama gerekli bir tedbirdir. Çok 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 istisna bir durumda.
Böyle ortada fol yok, yumurta yok, iddia var, ispat yok, iftira var, bunun delili yok. Böyle durumlarda tutuklama yapmak, tutuklanan kişilerle baş edememek, onlara olan hırsını böyle çıkarmaktan başka bir şey değildir. Şu anda Çağlayan'daki hakim duygu budur. Silivri'deki hakim duygu ise haklılık, moral üstünlüğü, atılan iftiraların milletin gönlünde karşılık bulmaması, somut zeminde de ispatlanmaması ve bu ispatlanamayan durumun tam bir suçsuzluk halinin, masumiyet halinin tescili ve bunun yarattığı memnuniyetten başka bir şey değildir. Ankara'dan buraya siyasi bir operasyonla yollanmış başsavcı, git bak elinle koymuş gibi bulacaksın denen hiçbir şeyi bulamamaktadır. Çünkü yoktur. Geçmişte hatırlayın, seçimleri iptal ederlerken hiçbir şey olmamışsa da mutlaka bir şey olmuştur diyenler, efendim seçim mundar oldu diyenler, neden tekrar ediyorsunuz diyene çünkü çaldılar diyenler, bakın görün şimdi çalamayacaklar, Osmanlı tokatını yiyecek diyenler, bu milletten 2 ay sonra demokrasi tokatını yediler, akıllanmadılar. Bugün de karşı karşıya bulunduğumuz durum Recep Tayyip Erdoğan'ın bir ay sonra birbirlerinin yüzüne bakamayacak halde olacaklar diyorlardı. Ailelerinin yüzüne bakamayacak halde olacaklar diyordu. Ben biraz önce Ekrem Başkan'ın yüzüne baktım. Aile görüşünde ailelerinin yüzüne bakıyorlar. Biz ailelerimizin yüzüne bakıyoruz. Masumiyet ve haklılık dışında hiçbir şey göremiyoruz. Tayyip Bey'in bir aya kadar her şey ortaya çıkacak dedi. Dün 55. gün diyor ki ne gördün? Bir ispat gördün mü? Yok. Kanıt yok. Delil yok. MASAK raporu yok. Orayı basıyor, buraya bakıyor. Rüşvet var dedi. Para yok. İçinde dediği çantadan Cemir çıktı. Cemir kullanmanın suçu yok. Niye Cemir aldınız dedi. AK Parti dönemindeki iktidarlarda AK Partili belediye başkanlarının aldığı çıktı. Hatta onların Cemir'li araçlarının olduğu çıktı. Rüşvet para dediği yerden Cemir çıktı. Cemir'i almış bunlar suçlu dedi. Cemir'i de kendi adamları aldı çıktı. Ne söyledilerse boş çıkıyor, yalan çıkıyor. Şimdi ne gördün? Tayyip Bey ispat et. Bir ahtapot gördüm. Kafasını burada gördüm. Kollarını Anadolu'da gördüm. Bir bacağını yurt dışında gördüm. Senden başka gören var mı? Yok. Kim görmüş? Akın söylüyor ama o da söyleyemiyor. O anlatıyor. Ben inanıyorum ama milleti inandıramıyor. Çünkü bir tane ispat bulamıyor. Böyle bir durumdayız. Ve bu durumda bugün ziyaret ettiğim kadın Tutukluların da ifade ettiği üzere ilk başta Ladin, Çınar bunların attığı iftiralar bir tanesinin karşılığı dediği yerde çıkmadı. Bu bunu aldı, almamış. Bu bunu verdi, vermemiş. Verdiği nerede yok, aldığı nerede yok. Şimdi bu şartlar altında tutup tutup efendim doktora gidiyoruz diye götürüp savcıya götürülüyor. Ya bir hükümlüye tutukluya bu yapılır mı? Gel doktor kontrolüne gideceğiz diyor. Sanki burası nezarethane. Sanki günlük yapılması gerekiyormuş gibi. Gidiyorlar, avukat yok, bir şey yok, doktora gidiyoruz diye savcının karşısına çıkıyorlar. İstediğim gibi ifade vermedin. Bak evlatlarını göremezsin. Dediğim gibi ifade verirsen buradan eve gidersin. Böyle hukuk devleti olmaz. Şantajla, tehditle olmaz. Bak anlattığın gibi değil de benim anlattığım gibi ifade var. Sen ne anlatıyorsun? Yalan anlatıyorlar, iftira anlatıyorlar. Böyle hakimlik, savcılık olmaz. Bu tip iftiralarla adalet gemisi yürümez. Adalet gemisi alabora olur. Ve öyle bir noktadayız ki şimdi beyefendiyle tıkandık kaldık. Bizim arkadaşlarımızın anlatacak bir şeyi yok. Çünkü iddia ettikleri gibi bir durum ortada yok. O da ispat edemiyor. Pato oldu kaldı sistem böyle. Birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Salması lazım. Bu kadar tuttuk ne diyeceğiz? Bizimkilerin çıkması lazım. Savcı bırakmıyor. Nasıl olacak bu? Yaz iddianameyi yazamıyorum, kanıtım yok. Bırak gidelim. Millete ne diyeceğim? Tayyip Bey büyük konuştu. Vallahi Tayyip Bey eğer uygun görüyorsa en güvendiği 3 hukukçuyu o görevlendirsin. En güvendiğimiz 3 hukukçuyu biz görevlendirelim. Bu iddialarla ilgili yani çok da iyimser bir şey olacak yani Tayyip Bey'i yine kandırıyorlarsa, yani Zekeriya Öz'ün kandırdığı gibi Akın Gürlek Tayyip Bey'i kandırıyorsa 5 sene sonra 3 sene sonra milletim affetsin kandırıldım diyeceğine bugünden yol yakınken oturulsun bakılsın, bu yanlışlardan dönülsün. Artık bu noktaya geldik yani. Biz haklılığımızı anlata anlata dilimizde tüy bitti. Onlar iddialarını ispatlayacak bir şey bulamadılar. Şimdi efendim benim dediğim gibi ifade ver. Etkin pişmanlıktan yararlan. Tut ki yararlandı. Tut yarın dedi ki duydum onu söyledim. Ya ispat lazım kardeşim. İspat lazım. Şimdi bana anlatıyor arkadaşlar. Savcının istediği ifade. Bir suç örgütü var. Her şeyin kime verileceği belli.
Bize de onları söylediler. Kadın diyor söylemedi. Benim bu işlerle alakam yok. Ben ne iş yapılacağına karar veririm. Ya, yok yok sen de ki Ekrem Bey'den bize baskı geldi. Gelmedi. Nereden ispatlayacağım baskı geldiğini? Gelmedi. Telefon, telefon gelmedi. Talimat, talimat gelmedi. Öyle bir noktada ki sistem tıkandı. Onlar ispat edemiyorlar. Bizim de anlatacak bir suçumuz yok ki. Söylesin arkadaşlar, itiraf etsinler. Bakın, bir suç varsa ve itiraf edilirse delildir. Bir suç yoksa ve yalanla savcı hatırı için söylenirse iftiradır. İtirafla iftira arasında kelime farkı yok, diziliş farkı var. İtiraf bulamadığı yerde iftira isteyen savcının istediği iftirayı tut ki buradan iki kişi attı. Güya kendini kurtardı. Kurtaramıyor da. Niye kurtaramıyor? Çünkü etkin pişmanlık meselesi indirim konusu sadece. Savcının dediği gibi basıp da gidemiyorsun. O iftirayı atanın yarın öbür gün iftira attığı ortaya çıkarsa daha ağır cezası var. Niye insanları zorla suça itiyorsunuz? Bak, bir suç buluyorsan ortaya koy. Bulamıyorsan suça itme. İftiracılık suçtur. İftira attırdığın kişiler yarın suçsuzluğunu ispatlar. Bu sefer iftira atanın başı derde girer. Hele hele iftira attıran, bir önceki dönemin iftira attıran savcılarının yarısı burada hapis yatıyor. Yarısı Pensilvanya'da keyif çatıyor arkadaşlar. Ama iftira atanların hepsi hapiste yatıyor. O yüzden kimse kimseyi suça itmeye çalışmasın. Vallahi bu işin faili birileri, aracısı Akın Gürlek, mağduru Tayyip Erdoğan'sa, kandırılıyorsa Tayyip Bey yollasın 3 hukukçu, yollayalım 3 hukukçu anlatalım. Yok, bu işin faili Erdoğan, bu işin faili Erdoğan, tasarlayanı Erdoğan, görevlendirdiği Akın Gürlek'se Akın Bey dönsün gitsin Erdoğan'a desin ki dediğiniz gibi olmadı, beklediğiniz gibi çıkmadı, bir şey bulamadık. Ahtapotla mahtapotla bir şey anlatamayız. Hukuk ahtapot tarifinden ilgilenmez. Hukuk somut delillerle ilgilenir. Biz istiyoruz diye bir suç örgütü icat edemedik desinler. Bu iş bitsin. Eğer Devlet Bey geçmiş dönemde olduğu gibi suçlu varsa yargılanıp ceza alsın, yoksa beraat etsin diyorsa o beraatın zamanı geldi. Bir ricada bulunsun, iddianame yazılsın, tutuksuz yargılama yapılsın. Hatta TRT yok mu bugün? Yok TRT. TRT gelsin, canlı versin.
İftiralar da görürsün, kapı gibi cevapları da görürsün. Biz haklı çıkmaktan, haklılığımızı anlatmaktan yorulduk. Birisi de çıksın, hadi bakalım çıksın, Tayyip Bey'in dediği gibi oldu, Akın Bey'in dediği gibi oldu desin. Yok işte yani. Olmayanı ne yapacağız? Zorla olmayanı çıkarıp gönlünüzü yapmayacağımıza göre siz hatanızı kabul edeceksiniz, arkadaşlarımız çıkacak. Terörsüz Türkiye, tutuksuz yargılanma, toplumsal uzlaşı, bunların hepsi birden bir zeminde olabilir. Bir taraftan terörsüz Türkiye derken Abdullah Öcalan'ın kurduğu parti PKK partisiyle bir müzakere, bir uzlaşı, kurucuların birbirine teşekkürü giderken Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partinin namuslu belediye başkanlarıyla böyle hesaplaşma olmaz. Atatürk'ün kurduğu partinin genel başkanıyla, onun partisiyle bu tip bir ilişki içine giremezsiniz. Bugüne kadar demokrasiyi borçlu olduğunuz partiyle çatışma yaşayıp 45 yıldır terör eylemleri yapan bir partinin kurucusuyla bu süreci götüremezsiniz. Götürürseniz milletin vicdanından döner. Biz ilk günden beri diyoruz. Bu süreci kanın durması, annelerin ağlamaması, meclisin muhatap olması, sürecin şeffaf yürümesi, şehit aileleri ve gazilerin de dışlanmayıp zor durumda bırakılmamaları şartıyla biz burada varız. Biz terörsüz Türkiye'de varız. Siz de tutuksuz yargılamada var olun. Türkiye'de tansiyon düşsün, borsa çıksın, bu milyar dolarlık rezervler boşu boşuna yanmasın. Daha çok kimse bu işlerden zarar görmesin. Bizim diyeceğimiz, söyleyeceğimiz bundan ibarettir. Hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim, Nova Haber Sevgi Şahin.
Buyurun Sevgi Hanım.
Şimdi terör örgütü PKK feshi açıklamasını yaparken Lozan'ı hedef aldı biliyorsunuz ki. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu konuda sessiz bir sorumlu olacak. Bir de Erdoğan yine terör örgütünün, YPG'nin ve şöyle söyleyeyim daha doğrusu, Suriye ve terör örgütü PKK'nın Suriye ve Avrupa'daki diğer uzantılarında feshedilmesini istiyoruz, bekliyoruz dedi. Ancak DEM Parti'den gelen açıklamalar YPG'nin feshinin söz konusu olmadığı yönünde. Bir de dün yine Erdoğan bir açıklamada bulundu. Belediyelerdeki mali kaynakların artık yeni bir yapı tarafından denetlenmesiyle ilgili bu konuda ne diyeceksiniz?
Birincisi, belediyelerle ilgili yeni bir yapı kurulması, yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi'nin AK Partili belediyelerin de şikayetlerini taşıyarak aktardığı bir husus. Belediyelerin çoğu elindeyken bu düzen iyi. Şimdi belediyeleri kaybetmiş, oturalım yeniden konuşalım. Valinin, kaymakamın yetkilerini konuşalım. Aynı olağanüstü hal kalkarken terörle mücadele yasasının içine nasıl o hal yetkileri koydular? Şimdi kayyumlar kalkacakken vali kaymakamların yetkilerini, kayyumkenki yetkilerini bir yere koymaya kalkıyorlarsa bu olacak iş değil. Ama yerel yönetimleri güçlendirmek, onların şeffaf ve adil denetimi bizim en çok isteyeceğimiz iş. Zaten yerel yönetimleri kimin denetleyeceği belli. Ama bunlar mürakıpların, denetçilerin aylarca içinden çıkamadığı dosyaları 500'er 500'er isteyip altında kalıp saçma sapan iddialarına bir tane somut delil bulamadılar. Savcının görevi yerel yönetim denetlemek değildir. Yerel yönetimleri denetleyenler bir suç bulduysa onu ihbar ederler, savcı o suçun üstüne gider. Örneğin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde geçmiş dönemde Sayıştay'ın bulduğu, ortaya çıkardığı bir takım şeyler var. Diyor ki burası yapılırken beklenenden fazla malzeme tüketilmiş. Efendim dijital deneyim müzesi yapılırken şuralar şuralarda farcı azlamalar olmuş. Bunu Sayıştay yazmış. Bunu gördüğü gün Ekrem İmamoğlu iç denetim başlatmış ve sorumluların üzerine gitmiş. Bu konuda bu operasyondan aylar önce Ekrem İmamoğlu sorumluların üstüne gitmiş, o konuda soruşturma başlatmış, suçu ortaya çıkarmış. Şimdi bu normal işleyişler döneminde savcı devreye gireceğine, savcı yaptığı lalettayin işlere dönüp itirafçı diye Ekrem Bey'in o dönemde soruşturduğu, bakın Sayıştay'ın hata bulup Ekrem Bey'in soruşturun deyip üzerine gittiği kişiyi savcı itirafçı yapıp kullanmaya çalışıyor. Yani burada bir gün Sayın Erdoğan'la öyle bir zemin yok şu anda ama bir denk gelse otursak 15 dakika anlatsam bu işin faili değilse vallahi böyle parmağını ısırır ya böyle şey mi olur diye. Kendisi de belediye başkanlığı yaptı. Belediyeyi Sayıştay denetler, denetçi denetler, suç unsuru bulursa söyler, savcı suçun üstüne gider. Burada savcı belediye denetimi yapıp suç arıyor. Ya denetimi yapmak senin işin değil ki.
Suçluya karar vermiş, suçu icat etmek için arama yapıyorlar dedektörle. Onu da bulamıyorlar. O yüzden yerel yönetimlerin denetimi meselelerini geniş doğru bir zeminde konuşmak lazım ama iyi niyetli konuşmak lazım. Aslında bizde taslak hazır. Biz iktidar olunca yerel yönetimleri nasıl yetkilendireceğiz, ne kadar şeffaf denetleyeceğiz bizde var. Tayyip Bey istiyorsa paylaşırız. O iyi niyet onda varsa. Suriye'deki durum meselesini ben DEM Parti ile AKP arasındaki pimpon mücadelesini, topu karşı tarafa atma meselesini dikkatle takip ediyorum. Bana bu konuda bir bilgi verilmiş değil ki. Ama birisi başka söylüyor, birisi başka söylüyor. Ama okuduğumuzdan, duyduğumuzdan, çağrıdan, çağrının dilinden, çağrının coğrafyasından, çağrıdan sonra örneğin Devlet Bey itiraf etmedi mi, söylemedi mi? Bazı PKK'lıların gidip Suriye'ye katılması konusunun gözetilmesi meselesinin karşılıklı olmasını, bazılarının şunu yapmasını, bazılarının bunu yapmasını. Şimdi Sayın Bahçeli'nin dediklerinden anlaşılan şu. Devlet adına görüşmeyi yapanlar bir takım taahhütlerde bulunmuşlar. Bir takım pazarlıklar yapmışlar. Devlet Bey de bunun ipuçlarını söyleyip duru. Tayyip Bey ise kendi milletvekillerine diyor ki pazarlık yok, anlaşma yok, gidin bunu anlatın. Şimdi Devlet Bey'in ifadeleri Tayyip Bey'in argümanlarını çökertiyor. Tayyip Bey'in davranışları da Devlet Bey'in ortaya attığı sözü paspas ediyor. Devlet Bey bu işe ne kadar daha dayanacak? Tayyip Bey tarafından söylediği sözün yerde bırakılmasına ya da Tayyip Bey ne kadar bu kadar her şey ayan beyanken gidin gidin anlatın onlara, pazarlık yok. Terörsüz Türkiye demek tek taraflı silah bırakmak demek. Şimdi taraflar başka bir şey anlatmaya başladı doğal olarak. Ben bunun böyle olacağını aylar önce söylediğimde bana saldırıyorlardı. Hepiniz hatırlıyorsunuz. İlk soru neydi? İlk küçük bir soru.
Erdoğan sessiz bu durumda efendim. Yani Lozan'la ilgili.
Ha, Lozan. Ya dün de söyledim arkadaşlar. Şimdi ben iktidarda olsam talimatımızla devlet bir müzakere yürütmüş olsa, MİT işin içinde olsa, MİT başkanı her oradaki görüşmelerden ve bütün müzakerelerden satırı satırına haberdar olsa, sonra da bir bildiri yayınlasa örgüt, Yayınlanana kadar da 3 gün MİT orada müzakere etse, mevcut başkanı, önceki başkanı hep işin içinde olsa, bu hükümetin de başında ben olsam, biz olsak, PKK'nın bildirisindeki ifadeleri bana sor. Bu durumda kime soracaksınız? Tayyip Bey'e soracaksınız. Kime soracaksınız? Devlet Bey'e soracaksınız. Muhatabına soracaksınız. Ben sürecin bilgilendirilmeyen, herhangi bir tarafında olmayan, mümkün olduğu kadar dışında tutulmaya çalışan ama terörü istemeyen, çatışma bitsin diyen, teröre giden paralar bu milletin insanlarına, bu ülkeye harcansın isteyen pozitif, yapıcı, iyi niyetli taraftayım. Ama ben müzakere etmiyorum ki terör örgütüyle Lozan'ı yazdı diye. Ben ne yapacağım? Terör örgütünün ifadelerini baz alıp biz kendi pozisyonumuzu tarif ettik. Lozan'ı nasıl gördüğümüzü, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesini nasıl gördüğümüzü. Biz kuran taraftayız. Biz Lozan'ı Türkiye'nin tapu senedi gören, yedi cihana da bunu kabul ettiren taraftayız. O yüzden öyle. O meselelerin hepsini AK Parti ve MHP'ye sormak lazım. Teşekkür ederiz arkadaşlar.